Tüm zamanların en iyi niş parfümü seçilen o parfümle tanışmaya hazır mısınız? Bunu duyunca daha da meraklandığınızı biliyorum. Parfüm Fragrantica'da üç yıldır zirveyi kimseye kaptırmıyor. Size bunları niye anlatıyorum? Kullanacağınız parfümün namını bilin diye. Koku zevklerinin öznel olduğunu düşünüyoruz. Herkesin zevki farklıdır ama bir koku istikrarlı olarak sürekli zirvedeyse bence denemeye değer. Videoyu dikkatli izleyin. Tarzınıza uyuyorsa bir şans verin derim. Evet, parfümümüzün adı Xerjoff Naxos. Magnaroma'nın imzasıyla Pantheon olarak karşınızda. Pantheon oldukça enerjik başlayan fakat devamında vanilya, bal ve tütünün dengesiyle tatlı bir hale bürünen bir koku. Dikkat, tatlı diyorum, şekerli demiyorum. Yani muhteşem bir dengeden bahsediyorum aslında size. Baskın, yoğun ve karakteristik bir koku olduğunu bilmenizi istiyorum. Kalıcılığını ise konuşmaya dahi gerek duymuyorum. Tavsiyem soğuk havalarda rahatlıkla kullanın ancak sıcak günlerde akşamları kullanmayı tercih edin. Bu parfümün bende hissettirdiği şey tam olarak şu. Geçmişle geleceği birleştiren bir yolculuk hissiyatı veriyor bana. Modern çizgileriyle güncel bir dokunuş sunarken antik çağların ihtişamını da içinde barındırıyor. Mutlaka aranızda daha önce bu kokudan kullananlar vardır. Bu özel koku sizde nasıl bir hissiyat uyandırıyor? Bunları da merak ediyorum. Görüşmek üzere.